Dur, dur. Bak hani nasıl yapıyorsunuz? Gösterin bakayım. Gösterin. Gösterin.
Hmm.
Ay bak bak.
Yap yap.
A Arya'nın renk çarkı.
Böyle.
Renk çarkı bak bak.
Böyle.
Ay ne güzelmiş. Halası yapsın Arya'da.
Baba böyle böyle.
Evet.
Öyle tamam.
Bak ne güzel.
Böyle.
O tehlikeli. Bu tehlikeli.
Hmm.
Ama izlemek güzel.
Hmm.
Arya da yapabiliyor mu?
Yapıyor. Arya öğretti bana.
Aa, çok güzel çark,
Ben de ben de.
Çevir bakayım.
plastik çark bu. Arya boyadı sulu boyayla.
Yok.
E, ben tutayım, sen çevir.
Çevir.
Bir de bana.
Ama ben göremiyorum hani renkleri. Ay, dur buradan tutalım. Dur bakayım buradan yakın. Yakından. Bakın arkadaşlar, Arya boyadı. Çeviriyor şimdi. Ya benim kızım ne güzel ya.
Bak.
Evet. Gördün mü? Ya. Hadi bir daha çevir. Bir daha çevir. Çevir güzel güzel kızım. <laughs> Ay. Çevir çevir çevir. Bak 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 nasıl çeviriyor bak. Hop çevir. Ay ay ay. Oy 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 oy. Ters de çeviriyor. Bak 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 bak. Arya'nın renk çarkı. Aslında bu ne? Sebze, maydanoz, yeşillik kurutma kabı değil mi? Doğru mu?
Evet öyle.
Tamam. Yeşillik
Ya iki tane vardı. Öbürü nerede onu da bilmiyorum ben.
yeşillik kurutma kabıydı.
Anne biz bundan